Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Estate Agent Simulator'dayız. Yani emlakçı simülasyonundayız. Oyuna yeni bir güncelleme gelecek. Yani geldi veya gelecek. Ayın 13'ünde diyor güncellemeye. Yalnız ben oyuna girdim. Şu anda o güncellemede yazan şeyler aslında oluyor. Güncellemede neler gelmiş? Şöyle oyunu durdurarak göstereyim çünkü zaman ilerliyor. Öncelikle eşimiz artık evin içerisinde dolaşıyor ve başka işler yapmaya başlamış. Hazine haritası diye bir şey gelmiş. Yani bu haritayı bulmamız biraz zormuş galiba ama bulursak da eğlenceli bir şeyler olacak diyor. Koleksiyon gelmiş mesela. Nadir eşyalar var. Onlarla koleksiyonu tamamlıyormuşsunuz. Koleksiyonunla beraber daha böyle büyük bir adam olabilirsin gibi bir şey yazmışlar. Öğretici varmış. Artık bir öğreticiye sahipmişiz ama zaten bence şu an için gerek yok öğreticiye. Ve aynı zamanda yarış varmış. Sol tarafta görüyorsunuz zaten yarış var bugün, yarış açık diye bir şey çıkıyor. Belki bir araç alıp hani eğer uygun fiyata bir araç bulursak yarışlara katılabiliriz. Yani nasıl bir şey olduğunu merak ettiğim için belki de onu deneriz. Şimdi şöyle hemen köpeğimize bir yemek verelim. Şu arka tarafa bir dolaşalım bakalım. Belki hazine haritası falan buluruz. <laughs> Hazine haritası nerededir bilmiyorum tabii ki. Ama şuralarda falan biraz gezdim ki belki bir şey bulabiliriz diye. Eğer garajın içindeyse çok komik olur. Aa, bu ne ya? Aa, hazine haritası burada gözüküyor ama seçemiyoruz galiba. Peki. Allah Allah. Bunu seçtiğim zaman ne oluyor? Bir şey olmuyor. <laughs> Bu taraflara zaten gidemiyoruz. Neyse. Haritaya tıklayalım bakalım. Ha, haritaya işaret koyabiliyormuşuz. Var mıydı bu daha önce hatırlamıyorum. Kira toplamamız lazım. Kiraları almamız gerekiyor. Yarışa da girmemiz lazım. Bayağı bir işimiz var. Bu arada konteyner aldım ve konteynerden bir tanecik şey çıktı. Maalesef. Tutorial dediği de bu. Bu ne? UK House. Ha, buradan isterseniz eşya da alabiliyorsunuz tabii ki. Vay arkadaş ya. Kaç para verdim ben buna? Bir tanecik eşya çıktı. Çok güzel. Nereye gitti o? Envanterde de yok. Aracımda da yok. Çok güzel. Kayboldu. Aa, buraya gelmiş. Bunları toplayacağız. Vay. Ben de diyorum nereye kayboldu? Tamam. Şimdi bu araçla yarışa girersem çok mu saçma olur? <laughs> Beni pataklarlar mı? Bilmiyorum. Bir deneyebiliriz de. Şu an zaten yapabileceğimiz çok bir şey yok. Bir bakayım araç ne kadarmış araçlar? Ablayla mı konuşmamız gerekiyor? Ya burada yazıyor. 22.000 diyor. 22.000 düşükmüş. 54.000'e var. Hızı falan yazıyor mu? 200 kilometre yapar diyor. Bunda da 220 yapar diyor. <laughs> Oo, Lamborghini var. Yapma. 216.000 diyor. O kadar param yok. Ama güzelmiş bu. Bu da eski kasa Golf. Eski kasa diyorum ama 2020 diyor. MK3. Zaten galiba bu kadar araç var. Bilmiyorum, bir tane araç alıp denesek mi ya? Bu daha da eski. Bu MK1 olması lazım. Evet. <laughs> Dolgwagen 2020 demiş ama mümkün değil 2020 olması. Şimdi o kadar zamanımız olmayacak. O yüzden kendi aracımla şöyle bir gidip görmek istiyorum. Kiraları toplayamayacağız bu sefer. Bu arada muhasebeci alabiliyoruz artık. Muhasebeci bizim vergimizi düşürüyormuş. Aynı zamanda başka çalışanlar da alabiliyormuşuz. Yarışa nasıl giriyoruz? Yarışa... Ha, bunlarla konuşarak giriyoruz. Yarışa mı katılmak istiyorsun? Evet, istiyorum. Oo, Yarış için 1000 dolar ödemen gerekiyor diyor. Bu araçla katılmam o zaman. Daha sonra deneyeceğim bunu. Bir araba alıp yarışa katılacağım arkadaşlar. Şimdi bu araçla şey yapmayayım. Bu arada aracım pati çekmeye başlamış. Bakın şu an <laughs> lastikleri yaka yaka gidiyoruz. Önce kiraları toplamamız lazım. Ama bugün aklımda başka bir şey var. Yetişebilecek miyiz bilmiyorum. Araziler oluyordu. Bir tane arazi alıp şey yapalım istiyorum. Kendimiz ev yaptıralım istiyorum. O zaten birkaç gün sürüyor bildiğim kadarıyla. En azından onu da görmüş oluruz. Kiralarımızı bir toplayalım. Çünkü kiraları toplamak zaman alıyor ve aynı zamanda şey oluyor. Bir süre sonra alamıyorsunuz. İnsanlar gittikleri için akşam olduğunda alamıyorsunuz ve çok hızlı geçiyor zaman. Yani bir kirayı almanız oyunda 10 dakika 15 dakika geçmesine neden oluyor. Zaten bu kadar kirayı nasıl toplayacağız bilmiyorum. Şöyle hemen park et. Çabuk olmam lazım. Bunlar düşük aslında. Yüksek kiralarım var. 7000 aldığım yerler var. Onları abi çekil ya. Onları çabucak toplamam lazım. Yani bu yarış bize para kazandırıyormuş. Ama orada sanki bir yanlışlık yapmışlar yazıda. İşte ikinci olursan 15.000, birinci olursan 10.000 gibi böyle yanlış bir şey yazıyor. Eğer doğru okuduysam o düzeltilir büyük ihtimalle tam sürüme gelene kadar. Belki de ben hani erken erişimde oynuyor olabilirim arkadaşlar. Bir kere kirasını ödemeyen olmuştu. O da video harici olmuştu. Onun dışında kirasını ödemeyen şu ana kadar galiba olmadı. Yalnız saat 7'yi geçti. Şu abla 7000 ödüyordu. Bunu hemen almamız lazım. Eyvallah ablacığım. Bir tek şu abi kaldı. Yetişiriz herhalde ona da. Arsalar vardı ya. Arsayı bulamadım. Cem. Kirayı ödemeyeceğim demedin iki. <laughs> İğrenç espri yapayım size. Evet. 8 oldu. 8 olunca zaten büyük ihtimalle yalan oluyor. Arsayı bulamadım ya. Şurası mı? Şu arkası galiba. Ha evet. Dön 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 araç dön. Kaça satılık diyor? 18.900. Hemen aldım valla. Bunlardan hangisini yapacağız? 122. 122 zaten. Şimdi 1 artı 1, 2 artı 1, 1 artı 1, 2 artı 1, 5 artı 2 mi? 6 gün diyor. 5 artı 2 505, 560 metrekare. Bence bunu yapalım. 105.000 dolar. Başlasın. Ne oldu? Bugün başlatmış olduk herhalde. Oo. Konuş diyor. Ne konuşuyoruz bunda? İnşaatın bitmesine 5 gün 24 saat. Of. Çok var daha ya. Aşağıda ne yazıyordu? Yeni bir işçi kiralamak istiyorum. Param var, kiralamak istiyorum. E ne oldu? Şimdi mesela bakalım ne kadar var? E abi aynı. <laughs> İşçi niye kiraladık o zaman? Allah Allah. Şöyle yapalım. Araçla gitmek daha zor oluyor eve. Bu arada TCS devreye giriyor galiba. Traction Control. Kırmızı bir şey çıkıyor sağ tarafta. O sanki daha önce yoktu. Şöyle dursun ya, yol trafik falan umurumda değil. Eve gidelim.
Size eşimizin hareketlerini de göstereyim. Şu haritayı açamadık galiba ya. Haritayı nereden bulabiliriz acaba? Ha bakın mesela şu anda burada oturuyor. Eşimiz artık hareket etmeye başlamış. Selam canım, ben amcanım. <laughs> Burada bir saniye konuşabiliyorduk da. Şeye geçince, haritaya geçince konuşturtmuyor. Burada ne yapıyorsun? Sadece oturuyorum. Bir film izleyeceğim, bana eşlik eder misin? Birlikte bir şey yapmak ister misin desek ben film izleyeceğim diyor. Ha tamam. Ama sanki şey de yapıyordu ya. Yukarıya da çıkıyordu. Şimdi tabii film izlemek için oturmuş gibi. Buralarda herhangi bir değişiklik yok. Aa bak gidiyor. Artık eşimiz hareket ediyor. Merdiven çıkabiliyor yani. <laughs> Yürüyen, hareket eden bir eşimiz var. Evet, burada da çalışmaya başladı. Burada konuştuğumuz zaman biraz işim var diyor. Ha, ne yapıyorsun? Biraz uzun sürecek, ne istiyorsun? Allah Allah. Abla çok atarlı giderli oldu. Şöyle bir uyuyalım bakalım. Tabii eve para verdik. O yüzden eksi 99.000 olarak gösterdi şeyi. Hazineyi nerede bulacağız hazineyi? Bunu buradan kim kaldıracak? Nerede olabilir? Köpeğimizi besleyelim. Şurada bir <laughs> mezarlık gibi yapmışlar bunu da. Yani haritada tabii ki onun için bir şey yoktur. İpucu olacağını sanmıyorum. Her çarşamba diye mesela buraya yazmış. Yarışı yazmamış ama. Gidelim bir evimize bakalım. Allah yapma. İnebiliyor mu aracım? Dayı bir müsaade etseydin ya. Bug'a girdik. Çok güzel. Aracı sıfırlama da yok galiba. <laughs> Amca bizi itiyor. Biz de burada kaldık böyle. Artık bir arabam yok. Tamam. Olur. Hemen kiralarımızı da toplayalım. Bugün şu evin durumuna bir bakacağım. Kaç saat kaldı diyecek. Biz mesela uyuduk geldik. Onu da sayıyordur umarım. Yoksa bayağı bir süre beklememiz gerekecek. O da beni sıkar yani gerçekten de. Evet, herkes kirasını ödüyor. Kirasını ödemeyen şu ana kadar olmadı hala. Muhasebeci aldığımız zaman ben bir şey değişiyor mu bilmiyorum. Of, evimiz bayağı büyük olacak yalnız. Abla da ödedi. Bir araba almam gerekecek arkadaşlar. Para biriktireyim. Bu sefer gerçekten bir araca ihtiyacımız olacak. Soralım bakalım ne kadar kalmış. 5 gün 14 saat diyor. Evet. O şeyi de sayıyorlar. Yani şu an başka para harcamaya ihtiyaç duymuyorum. En azından şey yapayım diye. Biriktireyim birazcık diye. Bazı kiralar çok düşük kaldı. O yüzden onların çıkmasını bekliyorum. Şu şeye gidelim. Bir ofisimize. Orayı da göstereyim size. Buradan da kira bedelini alalım. Evet. Ofise gidelim. Ofiste yenilikler yapacağım arkadaşlar. Ofisi biraz düzenleyelim. Aynı zamanda muhasebeciyi de göstereyim.
Belki bir sonraki gün aracımız yeniden spawn olduğunda düzelir diye düşünüyorum. Bakacağız artık. Şimdi bakın burası böyle. Ama ben şöyle şuraya geçelim. Ofis dizaynı deyip iç tasarım eşyaları birazcık değiştireceğim. 500 dolar, 750, 3000, 5000 diyor. Yani çok para harcamak istemiyorum. Şu 750 olan güzel gibi. Bununla başlayalım. Duvarlarımız ne olsun? Şöyle açık renk olsun. 400 dolar iyidir. Zemine de mavi falan olmaz tabii. O zemin bu güzelmiş. Zemine biraz fazla para verdik ama güzel oldu. Bakalım. Evet, ofisimiz güzel oldu. Aa, buzdolabı var. Ama çalışmıyor. <laughs> Muhasebeci. Muhasebeci verginizi azaltır diyor. Vergimizi düşürmek için muhasebeci alabiliriz aslında. Yani 400 dolara %20 düşürüyor. %10 düşürüyor, %5 düşürüyor. Vergi ne kadar veriyoruz ki bilmiyorum ben. Ama İlayda'yı alalım mesela. Yarın gelecekmiş. Muhasebecimiz de oldu. Başka çalışan alabiliyor muyduk? Başka burada ne var? Ev bilgileri diyor. 3 gün kalmış mesela 27 numaranın kirası sözleşmesinin bitmesine. Ama diğerlerine daha çok var. Burası işte antik şeyleri bulabileceğiniz yer arkadaşlar. Başlangıçta bayağı pahalı ama sonradan ucuzlamaya başlıyor. Daha aşağıda ucuz şeyler de bulabiliyorsunuz. Rarity rate dediği nadirlik seviyesi. Yani ne kadar nadirse o kadar pahalı oluyorlar. O yüzden en yukarıdakiler çok pahalıydı. Bunlar her yerde bulunabilen şeyler zaten. Bunları buradan satın alabiliyor muyuz bilmiyorum. Ama şöyle ucuz bir şey denesek. Mesela 50 dolar diyor. Description diyor. Ha, bu sadece size gösteriyor. Oo. Bu arada Bitcoin de alıp satabiliyorsunuz. Coin alıp satabiliyorsunuz. Zaten benim coinler varmış. Ben onları sattım. Ama almayı da düşünüyorum. Mesela şu anda Dogecoin düşüyor. Doge. O düştükten sonra alınabilir. Bunlar çıktılar zaten. Bizim için önemli olan hani düşük fiyatta olsun. Sonra alırken kar edelim. 44 falandı. Bakalım kaça kadar düşecek bilmiyorum. Ofis dizaynını da yaptık. Evet, şöyle bilgisayarımızdan çıkalım. Bu evin bitmesini beklemeyeceğim şimdi arkadaşlar. Bu bölümlük bu kadar olsun. Bir sonraki bölümde artık yeni evimizi ve diğer özellikleri anlatacağım. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.